Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Klan Savaş Ligi'nin 5. günündeyiz. Öncelikle şöyle 4. günü göstereyim. 6 tane üçlüğümüz vardı. Bir tane tek yıldızımız vardı. 35 yıldız, 31 yıldız kazandık. Rakibin 3 tane üçlü var. 2 tane tek yıldız olduğu için 31'de kaldılar. Şimdi 5. günde ne durumdayız bir bakalım. Evet. Evet yazayım. <clears throat> Rakip arkadaşlar bayağı sağlam bir klanmış. Şu elektro ve süper ejderle full 3 atıyorlar ya. Ben anlamadım bu işi. Adamlar herhalde taktiğini çözmüş yani. Şöyle bir iki tane tekrar izleteyim. Bir elektrodan bir süper ejderden falan. Ben hayran oldum ya adamların saldırısına gerçekten. Bayağı güzel saldırmışlar yani. Alev atıcıyla temizlik yapıyor ya. Süper ejder saldırısında. Ve süper ejderi direkt belediyeye gönderiyor. Nasıl oluyor ben anlamadım ya. Süper ejder o kadar güçlendi mi? Allah Allah. İşte monolit kalmış orta kısımda. Ama askerleri falan filan daha yaşadığı için çok rahat üçlemiş. Benim hesapların hiçbirini üçleyememişler. Düşük yüzde falan kalmışlar. Bu elektro muydu mesela? Yok, bu da süper ejdermiş. Elektro ile 3 atıyor adamlar. Ben anlamadım bu işi ya. Mesela burada. Dümdüz spam yapıyorlar ya. Ben şaşkınlıkla izliyorum yani. Dümdüz spam. Harbiden çözmüşler bu işi ya. Neyse biz de kendi şöyle saldırılarımıza bakalım. Bizim de çok güzel üçlüklerimiz var. Bizim 6 tane miydi? 2, 3, 4, 5, 6 evet. Ancak bir tane tek yıldıza kaldık burada. O biraz sıkıntıya soktu bizi. Yoksa şu an başa baştık yani. Neyse. Rakibinde bir tane tek yıldız var. 7 tane üçlük atmışlar yani. Şöyle attığım işaretlere falan bir bakayım. Evet, bir tane bunu atmışız. Ordu ve kahramanları güçlendirdik. Hemen şöyle analiz edelim. Aynen bunda zaten direkt taktik belli ya. Şu kısmı koruyucuyla temizleyip şu orta kısımdan da orduyu göndermek. Şu üst kısımdan temizlik askeri bırakırız. Belki şey yapabilirim ya. Şu belediye binasına direkt Zeppelin'i gönderebilirim. Aynen öyle bir şey yapabiliriz. Hemen şöyle saldır dedim. Oy hadi bakalım. Nasıl geçecek bu lig? <clears throat> Şöyle dediğim gibi başlayayım buradan. Klan kalesini çıkarmayacak şekilde şuradan destek atayım koruyucuya.
Koruyucunun şu hava soğumasına kadar temizlemesini istiyorum aslında. Yapabilirse eğer ki. Şu altın deposu neyse sinsi var elimde. Onu da indiririm. Şu aynen hava soğuması da indi. Çok güzel oldu. Bir tane alır mı acaba? Alırsa iyi olur. Ya koruyucu gelsene abicim aşağıya be. Öfke atmalı mıyım? Alamayacak gibisin be. Hadi. Onu alsan atmama gerek kalmaz. Hadi. Tamam. Gerek kalmayacak gibi. Hadi be. Daha biraz daha sürem var. Yine biraz daha bekleyeceğim. Şu hava soğumasını bekleyesim var aslında ya. Neyse geldi tamam. Hadi onu da al. Bir tane daha. Çok güzel. Şöyle hemen saldırıya başladık. Ya da Zeppelin'i belki koruyucu korumasıyla atarım. Tanklamalı. Şöyle bir tane öfke attım. Öyle Zeppelin'i şöyle yukarıdan bıraktım. Hava patlatıcısına dikkat. Klan Kalesi de çıktı burada. Koruyucu yeteneğine biraz daha bekle. Şöyle bastım. Zeppelin için bir öfke. Şu cehenneme bir dondurma. Şu orta kısma bir tane daha öfke. Şu monolite indirsek çok güzel olur. Hadi. Oy oy, temizliğin güzelliğine bak. Şu Zeppelin'le yaptığımız yani. Çok güzel oldu. Barbar Kral'ın yeteneği elimde. Onu da şöyle basalım. Şuraya bir dondurma. Şu yukarıdan da koruyucuyla başlayalım. Çok da vakit kaybetmeye gerek yok. Evet, iyi gidiyor gibiyiz. Bir tane daha öfke var elimde. Birazdan onu da kullanabilirim. Da kullanmama gerek bile kalmadı bu arada. Oh be, çok güzel bir 3 yıldız attık ya. Gerçekten güzel başlangıç yaptık. Diğer iki savaşta inşallah böyle olur. Düzen bu saldırı için çok idealdi bu arada. O sayede atabildik yani. Arkada bir tane depo şey. Aa, iyi ki buraya bakmışım. Harbiden iyi ki bakmışız yani. Şurada bir yerde bir öfke daha atabilirim. Atmama gerek yok ama atacağım bir tık daha hızlansın orada diye. Hızlıca bitirelim burayı. Şampiyon ve tilki. Tilki benim favorim oldu ya gerçekten. Bayıldım ya. Çok güzel pet yapmışlar. Çok güzel. 98, 99 ve 100. Oh be. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Eyvallah diyelim. Şöyle isteği atayım mı? İsteği atayım ya. Görünmezliği kullanmadım bile yani. O kadar güzel bir saldırıydı. Çünkü istediğim gibi gitti yani. Plana uygun gidince saldırılar böyle güzel sonuçlar oluyor. Bunda 13 numara var mesela. Buna bakalım.
Şimdi nereyi koruyucuyla temizleyebiliriz? Çok da uygun bir yer yok gibi ya. Şu kartalı falan temizlemek isterdim ama. <clears throat> Yok abi. Bence en mantıklı olan yine koruyucuyla şu kısımları temizlemek. Monolite doğru da orduyla başlamak gibi görünüyor. Zeppelin de tanklamalı göndeririz. Evet ya, bence öylesi mantıklı. Bir diğer köye de bakayım bir. Hemen saldırmayayım. İşte 3 numara var mesela. Evet, buna benzer bir köye saldırmıştım. Dünkü lig savaşında olması lazım. Elimize <laughs> yüzümüze bulaştırmıştık. Bakalım bu defa ne yapacağız. Hadi buradan başlayalım o zaman ya. Zaten güçlendirme bastım mı basmamışım. Güçlendirmeyi basalım. Şu şekilde hemen gözlük yapalım. <clears throat> Şu X'yi ve şu kaya saçar falan bayağı sıkıntı olacak. Orayı zor temizleriz gibi. O zaman ne yapalım? Şu Barbar Kralı'nı oradan yürütsem belki olur. Kartal'a kadar yürütürüm ya. Diyetiyle falan devam ettiririm şuradaki temizliği. Çok da uzatmadan çıkarım bence oradan. Şu orta kısımdan monolite doğru da saldırıya başlarız. Ben güçlendirme kullanmadım ya. Yo, kullandım. Ha tamam, şimdi oldu. Az önce bir gözükmedi de güçlendirme. Ah, hadi bakalım şöyle başladık. Şuradan yetiyle destek atalım. Elimde kelle avcısı yok. O yüzden Barbar Kral'a dikkat etmem lazım. Yeti'yi takip ediyorsun ya. Koruyucu. Lan Yeti'yi bıraksan oğlum. Ya kafayı yedirtecek bana ya. Lan Yeti'yi niye takip ediyorsun? Ya arkadaş. Şöyle başlayacağım, hiç bekleyesim gelmedi. Ne düzgün bir temizlik yaptık ne bir şey yaptık ama. Ya başlayacağım yetisine ya. Aptal koruyucu ya. Harbiden. Canımı nasıl sıktı bir anda ya. Şöyle şuraya da. Abi patlatıcılar ne vurdu öyle be? Eyvah, tekleyeceğiz galiba. Ya bu ne abi ya? Şaka mısın sen koruyucu? Nereye gidiyorsun ki yetinin arkasından? Bir tane yeti attım ya. Nerede abi o kahramanlar? Kral buradaymış. Kraliçe hadi be ilerle biraz. Belediyenin en azından uyanması lazım. Barbar kral, kraliçeye de şöyle bastım.
Ya saçma sapan şeyler yaşıyorum gerçekten ya. İnşallah 2 yıldız kurtarırız buradan ama zor olacak. Şunların ilerlemesini bekleyeceğim mecbur. Şu tekliği şurada oyalayalım. Şuradan gönderdim. Öne doğru bir tane öfke atalım şu şekilde. Şöyle de bir görünmezlik. Ya bu ne abi? Nasıl Yeti'yi takip ediyor ya? Ben kafayı yiyeceğim ya. Oradaki bence temizliği yapsak buradan da 3 yıldız gelirdi bu arada. Neyse 2 yıldızı kurtardık diyelim. Şurada şey biraz daha temizlik yapacak. Ne onun adı? Titan. Abi çok yakından da bırakmadım ki ya. Nereden? Şuradan bir yer, şundan bırakmış olmam lazım. Yakın da değil ki. Neyse biraz ders oldu bize. Biraz daha uzaktan atacağız ya da atmayacağız artık. Büyücü falan onunla temizlemeye çalışacağız. Of of. Hadi onu da al, 75 olsun. Belki şu hava savunması falan da düşer. 75. Hadi hava savunmasına düşür bari. 76. O da düşer 77. Büyü deposu düşer 78. 78'de kaldık evet. Büyü deposu düşmedi. Üf, zar zor 2'yi kurtardık ya. 2'yi zor aldım harbiden. Şöyle orduyu eğittim mi? B12 eksikliği var herhalde. Ya ben sürekli unutuyorum eğitip eğitmediğimi. Neyse şöyle 3. köye bakalım hemen. Bunun rakibi de biraz sıkıntı. Şu an ne durumdayız? 32, 34, 36. Birlik beraber olacak. Şöyle bakayım bir. 89.1. Yıkımımız bizim onlara göre daha iyi aslında. 90 üstü bir 2 yıldız da benim bu savaşta kurtarır gibi. Ya bunda emin değilim ya. Nasıl bir şey yapmam gerektiğini. Düşünüyorum, düşünüyorum da. Ya şimdi mantıklı olan ya şu monolite ya şu kartala doğru girmek. Yetiye dikkat et. <laughs> Evet, acı bir ders oldu bana. Dikkat edeceğiz artık. Belediyeye doğru bir kere orduyu göndermeyeceğim. O yüzden şu yukarıdan acaba şu tekliği egale diyeceğim. Burada Barbar Kral da varmış. Bence ilk düşündüğümüz taktiği yapalım. Ordu güçlendirmesi var mı ona bakayım. Varmış, şöyle bastım. 13 numaraya saldır dedim. Hadi bakalım.
Evet. Yapacak bir şey yok ya. Şöyle dediğimiz planı yapacağız yani. Yetiyi erken bırakmayacağım bu arada. Geç bırakacağım. Hatta hiç bırakmasam mı acaba? <laughs> Of of. Saldırımıza odaklanalım. Hadi şu onu indir. Şu havanı indir. Ben de başlayayım. Monolit vurur muhtemelen. Çünkü menzil herhalde yetecek koruyucuya. Yetti mi? Yetmedi. İyiymiş. Tamam. İndir. Şöyle gönderdim. Eyvah, vurmaya başladı. Ben de dondurdum hemen. Can yakacak çünkü orada biliyorum. Şöyle erkenden şeyi de gönderdim. Şu zeplini patlatmayalım abi. Yanlışlıkla şey yaptım orada. Test balonu göndermeden zeplini bıraktım. Şuraya bir dondurma. Şu orta kısma bir öfke. Hadi abi. Güzelce bir temizle bakayım orayı. O kaya saçarı da indir. Alttaki ya da üstteki olabilir. Tercihen üstteki ama inmeyecek. Neyse tamam. Şuradan başlayalım. Elimde bir öfke daha var. Ordunun bir kısmı orada bir kısmı burada ama buraya öfke atacağım ben. Çünkü burada kraliçe falan da var. Bir tane buz olsa elimde iyi olurdu şu anda. Bir öfke daha var. Şu ön kısma doğru yine kullandım öfkeyi. Hadi hadi. İskelet şu tekliğe doğru gönderdim. Oyalasın orada tekliği diye. Bir tane de görünmezlik var. Şu tekli için kullanacağım onu. Muhtemelen. Giderse tabii şampiyon. Görünmez yap. Tamam, şu çoklu okçu kulesini indirelim. Orada can yaktı çünkü. Abi gitsene şu tekliğe doğru be. Tilkimiz ölmesin ama. Güzel. Hadi hadi. Koruyucu da ölmedi. Çok güzel. Şuradan büyücü bıraktım. Bir tane şey gitti. Top gördü onda. Neyse ben şu şampiyona dikkat edeyim. Ama o da geri döndü. Neyse, tamam olur. Olur olur. Burada çünkü Barbar Kral da var. Yeteneği bassam şu an 4 savunma kaldı. Şöyle bastım yeteneği. Tak tak hop. Çok güzel. Barbar Kral'a da bastım. Şöyle bir tane de görünmezliği atalım. Oh! İkinci savaşta gerçekten çok pis patladık. Patlıyorduk daha doğrusu ama kurtardık. 2 yıldız kurtardık en azından. Buradan da çok güzel bir 3 yıldız aldık. Evet. Güzel oldu ya.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Şu an durumumuz iyi bizim de ya. Bizim de bayağı üçlük oldu. 2, 4, 6, 7. Zaten rakibi şu alttaki full 7 köyü <laughs> almışız. Buraya İbrahim işaret attı. Bence o da alır burayı. Düzen bu şekilde buranın da. Bence burayı alır. 38'e 36 bitirmiş oluruz. Ligde zaten şu anda birinci konumdayız. İkinci klan da buydu zaten. İkinci sıradaki. Şu klan ne yapmış? Patlamış mı diyeceğim. 5 savaşı eksikmiş pardon. Yani muhtemelen yeneceğiz bu klanı da. Çok aşırı aksi bir durum olmazsa birinci ligde çıkacağız yani bu ligden. Bir de şeyi göstereceğim ya. Belediye 15 hesabımı soktuğum klanı, lige soktuğum klanı göstereceğim. Şu. Burada cidden komik şeyler oldu. Komik demeyeyim de gerçi. <laughs> Mesela şu belediye 15'im ben. Belediye 16 bir numarayı üçledim. Burada neredeyse max bir köy var. X yerlerinin şu ikisini, üçünü basmış hatta. Bir bomba kuleleri kalmış. Bir neydi onun adı? Büyücü kuleleri kalmış. Onun dışında her şeyi maxlamış yani. Ben bu köyü üçledim. Ben de şaşırdım nasıl oldu diye. Onu izleteceğim. Burada koruyucu özelliğini bilerek bayağı beklettim. Ordunun bir kısmı yukarı gitti. Halbuki şampiyonları da, kahramanları da oradan göndermiştim. Ama iyi oldu aslında ya. Hayırlısı böyle diyelim. Çünkü koruyucu yeteneği erken bassa muhtemelen orada öfke kulesi bitirecekti askerleri. Burada çok güzel bir tane 3 yıldız aldım. Bir de bu Türk klanı ya. Türk klanı olmasa iyi olacaktı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Burada da yine aynı şekilde kaç numaraydı? 4 numara. 4 numarada bir tane belediye 16 var. Onu da çok güzel üçledim. Bu düzene daha önce saldırmıştım. O yüzden bir tık şey oldu. Basit geldi bana. Bir de şurada çok güzel değer vardı ya. Onu iyi aldık yani. Bir monolit kalmış. Onda canı 0 diyeceğim. Şeyi iyileştiriyor. Harbiden çok iyi aldık burada ya. Kahraman yeteneğinde monolite geldiğimizde bastık. Ordu harbiden belediye 16'ya biraz fazla geliyor. Ben belediye 15'e saldırdığım halde yani. Sebebi nedir bilmiyorum maalesef. Şurada bir tek cehennem kalmıştı. Onu da son saniye aldık ya. Gerçekten var ya. Tam komedi ya. Tam kraliçe öldü, şu okçu vurdu da aldık yani. Orayı biraz hızlı geçtik ama olsun. Burada lig çıkar mıyız? Şu an hangi klanla yapıyoruz? Şu 5. gün.
Şu 5. gün İmparator klanıyla. Bununla yapmış mıyız? Bunu en son yapacağız. İşte bunlarla yaptığımız savaş belirleyecek. Yenecek, kalacak mıyız, çıkacak mıyız? Hayırlısı diyelim. Şu Türk klanları düşmesin. Biz de düşmeyelim. Çıkan bizden biri olsun yani en azından. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar burada da. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.